Evet, evet dostlar, bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile oynuyoruz. E, yanımda hiç kimse yok ekipten. E, şöyle puanımız, böyle bir puanımız var. E, yavaştan hadi oyuna girelim. E, arkadaşlar like atıp abone olmayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Ben size günlük bir video dedim zaten. Öyle yapıyorum artık. E, yavaştan geçelim videomuza. Hmm, geçiyor. Tekrardan söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Çok önemli bizim için. Evet. Yavaştan girdik. Bismillahirrahmanirrahim ya. Daha yeni girdik oyuna ya. Allah'ım yarabbim ya. Ee, hadi dedim. Girelim dedim. dört numara, dört numara. Abi oyun niye kasıyor böyle ya? Aa. Oo, internet şu an altı yüz yirmi. Oo, seksen sekiz oldu. Anam. Lan sen ne biçim oyun oynuyorsun ne? Ne biçim oynuyorsun? Ot. Ot. Lan kuşun çalıştı lan, çabuk kuşun çalıştı. Kuşu bana ver. Evet. Play Store demiş. O o o o o. Hadi Sinem Aktaş. Ulan bu bana herhalde beni K F C barı zannettiler. Mobizen. Ee, arkadaşlar benim kullandığım uygulamadan Mobizen. Ee, ona da şey yapmayı unutmayın. Yani güzel bir uygulama. Ayarlıyorsun, benim eskiden ekran kaydedici uygulamamda olmuyordu yani. İptal edeyim de kandırayım, ne diyorsunuz? Kandırdım. Vallahi abi ben çok bu eve atlayacağım diyordum ama ı-ı. Vallahi ben atlıyorum abi. K F C Yiğit. Arkadaşlar biliyorsunuz e, koronavirüsü var. Evden çıkmıyoruz. Evde kalıyoruz. Evde kal, hayatta kal. Yani evde kalın abi ya. Heh. Yani size yalvardılar, bize yalvardılar, evde kalın, evde kalın, evde kalın diye. Yani biz bu koronavirüsünü hafife alıyoruz ama yani koronavirüs, bir de diyorlar ki koronavirüs şöyle bulaşırmış. Bak. Arkadaşlarımız şöyle diyor. Koronavirüsü nasıl bulaşır da? Koronavirüs şöyle bulaşıyormuş. Oo, şekilini şimdi.
Abi silahım da yok ha. Motosiklet kaskı buldum, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika gençler. Devam edelim gençler. Yeni P U B G Mobile. Ne? Burada başlığımı buldum. Çok güzel bir başlık buldum. Bak. O A K M, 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 A K M. seksen altı kişiyiz de. Baka gireceğim. Ya ben ya abi ya Pochinki'de iyi loot çıkıyor. Ev çok. Ya Luna Park'a atlasam artık Luna Park'a kimler atlıyor? Barış G Luna Park'ta abi ya. Adam Luna Park'ın ba başkanı oldu ya. Abi araba. Lan araba yok, at yok. O yok, bu yok. Küçüğü alayım onu. Gördünüz mü ne kadar güçlü? Aa! Ana! Koltuğumu düzeltiyordum. Koltuğumu... Allah senin. Koltuğumu... Koltuğumu düzeltiyordum, o çukura düştüm. <laughs> Ya.
Sanki A V M mermisi gibi. Çiu. Gördün mü? Sanki buraya düşecek bu. Buraya düşecek, ev parçalanacak bak. Bak. Burada bir yok. Erkekliğin yarısı korkaktı. Birisi de pro tuzakçı koymuş adını, Allah'ım ya. Ben Barış G'nin videosunu izledim. Tamam mı? Adam ne yapıyor? Biliyor musun? Adam köprüde adamı öldürüyor. Adam adını ne koyuyor biliyor musun? Pro Max koyuyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Pro Max. Max Max. İyi. Pro Max. On bir dürbüncü Pro ev mi? Ne? Ay. Bir dakika. Bir ev dürbüncü Pro evi. Jeton açacağım bir tane. Hadi ne çıksın, ne çıkacak? Ne çıkacak, ne çıkacak? Düzgün bir şey. Af tutamam ne yapayım ben ya. Allah Allah. Hadi mini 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 mini. Bu lazım olur bize A K'ye. Enerji içeceği olur lazım. Bir jetonumuz bile yok. Jetonları şoförladım. Jetonları. Jetonları. Beş sargı dizimiz var. İki tane var. A K lazım olur da. Of be. P U B G'nin şu güzel yapmış abi. Bak. Gördün mü abi ya? Çıkamayan hemen de mesela çıkamıyorsun ya oradan hemen şöyle hoppa diyor ya. kırk dört kişi kaldık şu ana kadar. Ben onların o tarafa gitmem lazım. Şu an koşuyorum.
Böyle durumlarda e, taktiksel oynayacaksınız. Tavsiye ederim. Bir dakika abi. Vursun beni bir durun. Bir dakika. Ben çok merak ediyorum. Bir dakika abi. Bak öldüren düşmanı izleyeceğim. Bak düşmanı izleyeceğim. Bak öl düşmanı izleyeceğim. Bir dakika. Dur bakalım. Takım arkadaşımı izlemeyeceğim ya. Dur bakalım şunlar izleyelim. Bunlar ne yapabilecek çok merak ediyorum.
O beni öldüren hileydi ha. Pochinki'den ya Pochinki'den ya şu tepeden vuruyordu ama oradan beni vuramaz. Oradan beni vuramaz. O beni öldüren hileydi ha. Bak hileydi. Hı. Yani abi artık yani ben bilmiyorum ya. Hile olduklarını biliyorum. Bir şey demeyeceğim. Hile olsunlar. Bu da sizden bana gelsin. Ee, güzel maçtı. Hmm, güzel bir maç oynadık. Ee, ya hile olmasaydı yani güzel maç olacaktı. Ama hile vardı orada. Neyse hile olduğu için bir şey şey yapmayacağım. Ee, yani her zaman yaşıyoruz zaten biz bu olayı. Ee, puanımız dört yüz on iki oldu. Duruyor hala. Ee, like atıp abone yapmayı unutmuyoruz. Ee, bunu yaparsanız çok sevinirim. Ee, koronasız günler diyorum. Görüşürüz. Bye.